Herkese salam üçün mən Qəsimə bu gün də başlıqdan gördüyünüz üzrə Spike'ı Nulls Brawl'da min kupaya kasırıq. Abunə olub like atmayı unutmayın, xahiş edirəm. Dəstək olun. iki yüz abunəyə mənə aparın. Bir dənə türkcədə giriş eləyim. Hepinize salam arkadaşlar, necəsiniz? Mən Qədir Səmədov. Arkadaşlar, bugün sizlərə Spike'ı min kupaya kasacağız. Abunə olub like atmayı unutmayın, nə olur? Yəni beni iki yüz abunəyə taşıyalım. Yəni mən Azeriyim, Azərcə konuşacağım, üzr istəyirəm. Nəsə dostlar, Azərbaycanlı qardaşlarım bir dənə videoya like atıb abunə olsa, yəni Azərdən çox Türkiyə mənə dəstək olur, onu mən görürəm. Yəni bilmirəm də nə deyim sizə yəni. Gələ bura. Gələnməzsən axı. Amma türk qardaşımızdır, çox da şey eləmirəm. Buranı da palyaço yola atmayacaq. Əsəbləşdirməzsə. O Spike bu beş min qoydu. Siz takım olubsunuz. Ha, insan alamıyorsun bunu. Alamıyorsun. Sen buna çıxamıyorsun ümumiyyətlə, nəinki alamıyorsun. Bu arada arkadaşlar Nulls Brawl altını çizeyim. Aa, baxdım o saniye. Hə, sən mənə ananı unutma. Mənim kilimi çaldı bot. Spike'a bayılıram ha bu arada. Bundan da ulti olacaq. Bu arada adi Brawl Stars oynayırıq. İstəyən məni deyə bilər. O birisi videodan gördüyünüz üzrə. Dostlar, bu arada yəni arkadaşlar o birisi videoya iki yüz baxış gəlib, amma arkadaşlar siz abunə olub like atmıyorsunuz. Yəni oradan bana beş like gəlmiş. Yəni yuh yani. O da ben atmışım, bir də yəni dördünü də sizin atmışdınız. Yəni arkadaşlar biz sizə yaraşmayan bir hərəkətdir dostlar həqiqətən. Sizdən gözləmirdim yəni. Arkadaşlar ayıp ediyorsunuz yani. Özü öldürsən oldu deyilsən. Palyaço. Dostlar, deyəsən video qısa olacaq. Bu arada on min kupalı olacaq dostlar. <clears throat> Bu arada Y B G yayındadır. Videonu tez qurtarıb Y B G yanına gedim. Çünki Y B G-ni çox sevirəm yəni. Yayının özündə yəni. Xəritə dəyişdi dostlar. Arkadaşlar xəritə dəyişdi. Aa! Bu nədir ya? Ayıbdır siz üçün. Bu xəritə nədir? Bu nə? Aa, kaktüsüm gəl bura.
Vallahi siz üçün. Türk mənimdir. Yox, bilmədim, bilmədim, bilmədim. Aa, bilmədim. Oo, Şöyle. Gəl bura Şeli. Get aşağı şey. İndi mən də paylaşacağım. Nə qədər eksi iyirmi. Dostlar, sizin xətrinizə udmağa girdim. Sizin xətrinizə udacağım bu maç. Arkadaşlar, sizin xətrinizə, xətrinizə bu maçı udacağım. Bu arada Türk kardeşlerim ne olur, Azeriyim ben yani. Kardeş ülke Azerbaycan yani ne olur bana abone ol, like atmayın. Beni abone ol, like atmayın dostlar, şüpheli. Türkiye. Ne kadar Türkiye geldi oğlum. Ümumiyyətlə mənə alada bilərdən şansım olan xəta etmişəm. Türklər mənim idi axı. Həqiqisi dostlar. Çünki bunun qalxanı var. Həmişə baxın qalxanı. Qalxanı olmasa heç. Dostlar bu on nəfər var burada. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar İmparator tanıyan arkadaşlarım için belli. Geçsin. Bilelim. Dostlar mənə vurmadı bu arada arkadaşlar. Harita doldurur insanları. Geldi kucağıma ye. Türkiye bağışla ya Türkiye. O F F oturuyor. Sen paylaşın yapıştıracağım artık. Ay mənə vuracaq. Dostlar. Öl. Ölün. Çünki bu Spike'ın ultisi heç zada yaramır dostlar. Heç zada yaramır bunun ultisi. Hmm. O Spike'ın kardeşini gör. Tapdım. Özüm Spike'ın kardeşini tapdım. Arkadaşlar Spike'ın haritasını tapdım. Oha, Fəng'i necə belə kasıbsan olsan. Allah pis nə qədər fərq oynayır. Fərq dostlar, fərq. Şübhəli fərq. Spike'ın kartası ama böyle çıxdı bir yana. O sanım mən. Yaşı, çok güzel arkadaşlar. altmış bir olmuş bu arada. Bakacak zaten. O kadar da uzun boylu değil amına koyayım. Arkadaşlar. Ay onu dört canla nasıl kalıyor ya? Bu sen davası ne? Biz ağlattın yemin ederim.
O atmadı, mən ataram qaqaş. Xətamı tələfi eləməyin yolunu taparam mən qaqa. Kendime like atmak istiyorum. Kendime like atacağım arkadaşlar. Dostlar ve on bin kupa oldu. <clears throat> Spike'ın bu arada bunun kostümün, bu arada hangi karakter arkadaşlar bin kupa kasayım onu yorumlarda belli edin. Arkadaşlar Spike arkadaşlar. Kaybedene kadar Spike. O üçüncü Spike. Bunları biz çiledik ki arkadaşlar. Şuralardan biz çilemekle. Oho baba baba. Baba Pro Speed. Spradişkin. Neyse ama ben almak için. Şimdi başka siz oynamak abi. Ota basa basa şimdi çözdüydüm abi. Aa, arkadaşlar kolsuzum yemin ederim ya. Yemin etmedim şimdi arkadaşlar şimdi. Şimdi Allah'ım ya sabır olur. Gol. Ağlayın botta. Game over. Burada. Arkadaşlar benim yıldız oyuncu oluyorum her maç. Bu şaka mı? Bu arada arkadaşlar tabii ki de tabii ki de yani dörtlü oynayacak arkadaşlar yani. Bunun fazla açıklaması yok. Çünkü son maç. Buradan Piper'ı seçeyim arkadaşlar. Şimdi benim oynayışımı kesin arkadaşlar. Bu arada video kısa olacak galiba. Bu, galiba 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 neyse arkadaşlar. Bana kafa tutmayın yemin ederim. Arkadaşlar bu kalp size gelsin. Ama like atma, atanlara tabii ki de yani. Atmayanlara da gelsin yemin ederim. Ben iyi kalpli bir insanımdır. İyi kalpli bir insanım. Arkadaşlar ben bir tane kaktüse can yığıyorum. Ben kaktüs kafayım ama o insan bir adam. Ne olur ben benim üstüme hoppan, benim üstüme hoppandı. Ne olur benim üstüme hoppandı bir tane. Ben de onu istiyorum. Geri zekalı hoppansın üstüme hoppandı. Bu arada ben buna Piper atmak isteyen arkadaşlarım varsa, ee, tank olmak, e, team olmak isteyen.
Arkadaşlar yani biz Piper oynuyoruz ya. Arkadaşlar benim botu vuruyor. Bu arada Piper'da ota basmamı yadımdan çıxartdım arkadaşlar. Ota... Ben bu arada niye Türk konuşuyorum ancak Azerler özüm ölü dilimizi bilmiyor. Arkadaşlar ben bu Piper'da neyim ya? Benimle vs atmak isteyen arkadaşlarım. Hemen hemen like atıp abone olup gel. Gel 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 vs atarım. Üç bravo. Oo, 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 arkadaşımız ne yapıyor? Sağda, sol. Aa arkadaşlar çok. Arkadaşlar Piper ve Spike'ımız oldu mu? Şimdi bakacağız. Ve bin kupa arkadaşlar Spike'ımız. Bu arada bunu tek hesaplaşmaya koyalım şöyle. Oh, çok güzel. Arkadaşlar bir dakika. Bunu arkadaşlar ustalım ha altmış sekiz. bin iki yüz, bin yüz, bin yetmiş, bin altmış dokuz, bin kırk, bin yüz. Bu arada hedef bence yani buradan Kitty ya da Piper'ı kasabiliriz. Yani siz, siz söyleyin arkadaşlar. Sağ olun. Abone olmayı unutmayın. Sağ olun.